Hey, selam dostlar. Bugün uzun zamandır video atmıyordum. Bugün atacağım video. West Bound adında bir oyun oynayacağız. Hey, hey. Bu kim lan? Kim? Oğlum bu sen kimsin? Arkadaşlar, oyunun mantığını anlatayım. Kovboylar kovboylara vuramıyor. Seni yakalamak istiyorum. Yakalan hemen. Yeah boy. Akılsız herif. Neyse, bu arada niye akılsız dedim? Çünkü arkadaşlar, bu arada bu video biraz kısa olacak. Size oyunun mantığını anlatayım. Ben bu oyuna ilk girişim değil. Ben bu oyunu arkadaşlarımla eskiden o kadar çok oynuyordum ki bir ara 6-7 saat böyle oyundan hiç çıkmıyorduk. Arkadaşlar bu arada Bed Wars videosu gelmesini isteyenler chatte yani yorumlara Among Us yazsın. Bakacağım bu sefer. Evet, kaç dakika olmuş? Evet, çok güzel, göremiyorum. Arkadaşlar Bonetail arkadaşlar bu arada şu an suçluyum. Daha doğrusu benim içimden geçebilirler. Neyse, ben size anlatmaya devam edeyim. Oyunda siz bir suçlu ya da şey oluyorsunuz. Outlaw suçlu demek. Lan. O. Arkadaşlar, bu arada suçlular suçlulara vurabiliyor. Çok daha mantıklı böylesi. Hı, beleş. Lanet olsun ya. Para çantası da oldu. Neyse, ben parayı kurtarabilmek için biraz uzaklaşıyorum arkadaşlar. Oyunda ben daha demin çok gereksiz bir şeye para harcadım. Inventory'mi büyüttüm de ben inventory'mu kullanmıyorum ki neredeyse. Arkadaşlar, ben para çantasını nasıl büyüteceğim şurayı? Bana yazabilir misiniz? Neyse arkadaşlar, <clears throat> boğazım ağrıyor biraz, bağırayım neyse. Evet arkadaşlar, karşımda iki tane dünyanın en akıllı insanı var. Beni görmedi bile. Totosundan kurşun yedi ama beni hissetmiyor. Ne kadar mantıklı. Çok akıllı bir insan. Şimdi gidip arkadaşlar şeye bakacağım. Beni asmışlar mı duvarda? Yeah boy, sonunda. Arkadaşlar, bu arada niye sevindim derseniz ben orada durmayı çok severim. Tehlikeli suçlu Berkay. Evet arkadaşlar, bu arada oyundaki neredeyse her şey paralı. İki Roblox'u AI yapmamış diyecektim.
Yani oyunda bir şey satın almak istiyorsanız illa ki birazcık da olsa paranızın olması gerek. Lan bu shotgun değil mi? Shotgun. O zaman niye bu kadar kötü vuruyor? Yani artık niye bu kadar yavaş? Ben geçenlerde kullandığımda arkadaşlar tiu tiu bum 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 diye sıkıyordu da bilmiyorum, bug mı oldu? Neyse arkadaşlar, video kısa bitsin istiyorum. Ama çünkü evde çekiyorum bu videoyu. Bu arada arkadaşlar kamerayla çekiyorum. O yüzden bayağı bir şey olabilir. Ben efektlerden kısmayı deneyeceğim siyahlığı. Siyahlaştırmayı deneyeceğim. Hemen. O bu kim? Domates çorba. Beleş domates çorba. Short. YouTube short. Ne haber canım benim? Görüşürüz canım benim. Ölmedin lan. Arkadaşlar mantık olarak bu abimizin burada yok olması gerek. Ne kadar akıllıyım. Ya boy lan. Oğlum beni yaşarken buraya sokanı ben de ona sokarım kılıcı. Ben bir TNT koyayım şuraya da. Evet lan bu ne? Arkadaşlar klavyeyi göremiyorum da böyle. Ben çünkü şeyden oynuyorum, böyle baktığım yerden oynuyorum. Böyle yapsam daha mı güzel olur? Yok lan böyle olmuyor. Arkadaşlar bir saniye grafik kalitesini kısayım. Fullleyeyim, siz daha iyi görün. Daha iyileşti mi sizce? Neyse arkadaşlar şimdi ben bir videoyu keseceğim burada. Çünkü burayı alttaki barın dolmasını izlemeyin. Arkadaşlar sizin de görmenizi istediğim için bu saniyede başlattım videoyu, bu arada geçti. Lan beni 55'e fullemiş misin? Beni sal beni. Sal beni içine, bilmem ne yaparım. Lan mermi bitti. Kime bulaştın lan sen? Böyle olursun. Ya üf, can iksiri almam lazım benim ya. Ben böyle olmayacak arkadaşlar. İşte karakterin tipi nasıl, ben bunu daha sonra değiştireceğim. Çok komik duruyor Noob Face. Benim poro ver bana oyun. Oğlum inşallah şu duvar yıkılır da. Teşekkürler. Kurşun sesi duydum ben arkamdan.
Ha. Lan az verdi. 37 verdi. Bug oldu. Oyunun şu an bana, Allah Allah. Gençler, oyun bana kızdı. Yarım saattir şey paralara çöküyorum ya. Bir insan. I am the great Among Us. Lan lan oğlum, ne yapıyorsun? Yavaş. İşte bu yüzden pompalım var. Ama eğimim yok. Pompalı almışım ama eğim yok. Al. Gerçekten mi? Beni taktikle mi vuruyorsun? Göremiyorum seni, göremiyorum. Akıllıymış ya. At çağırıp şey yapması falan da ben ata çökersem ve böyle böyle geçerken vursaydı beni öldürdüm ben. Neyse. Arkadaşlar, bu arada F ile biniyoruz. F ile iniyoruz. Neyse, bu bir tanıtım videosuydu. Neyse bugün benden bay bay. Devamını gelmesi için dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, bay bay.